F, Y tipleri, F tipleri, şey, Y, Y tipi hapishaneleri, F, S tipi hapishanelerini açtılar. Açmalarının bizim açımızdan tek bir karşılığı var. F tipi hapishanelerde on dokuz yirmi iki Aralık katliamında yaptıkları o katliamın tecrit saldırısının aslında başarısızlığın bir sonucu. Biz hepimiz bu şekilde görüyoruz. F tiplerinde başarısız oldular. Uyguladıkları tecritte başarısız oldular. Hapishanelerdeki devrimci tutsakları teslim alamadılar, boyun eğdiremediler. Bunun getirisi, bunun sonucu olarak da yıllar yıllar sonra karşımıza yeni bir saldırı biçimi olarak Y tipi, S tipi hapishaneleri çıkardılar. Ama orada da oraya giden her arkadaşımız, oraya giden her bir yoldaşımız direndiler. Yani on dokuz yirmi iki Aralık katliamını yaptıklarında hepimizi teslim almak, devrimci tutsaklara boyun eğdirmek istiyorlardı. Ama bunda başarısız oldular. Bunda başarısız olduklarının sonucu bugün geldiğimiz noktadır. Hapishanelerin her bir yerinde, Türkiye'nin her bir hapishanesinde bütün devrimci tutsaklar direniyorlar. Hiçbir yerde arkadaşlarımıza boyun eğdiremiyorlar, teslim alamıyorlar. Bugün bizim hapishanelerde attığımız tek bir slogan bile yüzlerce insana, hapishanelerdeki yüzlerce insana umut veriyor, moral veriyor. Biz bunu etrafımızda, çevremizde gördüğümüz, bizden olmayan daha etrafımızda yaşayan onlarca yüzlerce insandan dahi görebiliyoruz böyle. Tek bir slogan bile insanlara bu kadar çok umut, bu kadar çok moral, motivasyon sağlıyorken S tipi, Y tipi hapishanelerde, açlık grevlerinde, süresiz açlık grevlerinde ölümüne direnen arkadaşlarımızın yaptığı direnişler bu ülkede siyasi anlamı gerçekten çok daha büyük. A K P böyle her bir yerde, dışarıda, ülkenin her bir yerinde baskıyla, yasakla, zulümle her türlü haklarımızı, özgürlüklerimizi elimizden almaya çalıştığı bir ortamda her yerde elimizden almaya çalışıyor tüm haklarımızı. Ama bunun karşısında hapishanelere attığı, hapishanelere yüzlercemizi doldurduğu yerlerde dahi devrimci tutsakları teslim alamıyorlar. Biz bugün yaptığımız her bir eylemin siyasi anlamını gerçekten de, e, gerçekten de farkındayız. Çünkü e, onlar e, e, siyasi diyoruz, onlar hapishanelerde dahi teslim alamadıkları tutsaklar yarın yüzlercesi, yüzlercesi, yüzlercesi olarak karşılarına çıkacağını biliyorlar. Çünkü teslim umut yok edemedikleri tek şey belki de bizim umudumuz, inancımız, irademiz. E, devrimci tutsakların iradesini teslim alamıyorlarsa yarın karşılarına yüz binler, milyonlar olup çıkacağız. Biz buna inanıyoruz. Ülkenin her yerinde, bakın bugün maden ocaklarında dahi, Soma maden işçileri dahi açlık grevi yapıyorlar. Başka başka yerlerde insanlar direniyorlar. İşçisi, öğrencisi, öğretmeni, esnafı, memuru, birçok yerde insanlar kendi hakları için, özgürlükleri için, e, demokratik hakları için eylemler yapıyorlar. Biz bunların her birisinin hapishanelerdeki direnişlerle, direnişlerle bağlantılı olduğunu, hapishanelerden yayılan o direnme umudunun, direnme coşkusunun coşkusuyla bağlantılı olduğunu düşünüyoruz. O yüzden S tiplerinde getirseler, Y tipleri de atsalar bize teslim alamayacaklarını biz biliyoruz. O yüzden mutlaka biz kazanacağız.